Bakalım neler olacak, orta koridorda bizi neler bekliyor olacak.
Evet, Uluslararası Wildcard turnuvasında 2016'da ekibimiz SuperMassive Isurus Gaming karşısında Sihirdar Vadisi'ne indi. Başarılar dileyelim. Umarız bu maçı alırız ve sabahın bu erken saatlerinde böylece bayrakları asma şansını yakalamış oluruz. Başarılar çocuklar dileyelim ve karşılaşmaya artık başlayalım. Bir koridor değişikliği olur mu diye bakıyorum. Şu anda Ezreal'in yukarı doğru.
Ama şu an için herhangi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Bu arada rakip mavide 2'ye 2 bir durum olacak gibi duruyor.
Evet, şimdi Thaldrin ve Stomaged oraya doğru gidiyor. Orada olduklarını görüyorlar mı diye bakıyorum ama orada dikkat etmesi lazım. 3'e 2'ye orada, evet, orada Pride'ın canı biraz güçlü.
Kötü bir pozisyonda kalabiliriz.
Thaldrin'in üzerinde biraz hasar var. Orada ilk skoru büyük ihtimalle alacağız mı diye bakıyorum ama hayır, maalesef ilk skor Trundle'da kaldı.
Oo!
Şimdi oradan geriye doğru çekeceğiz ama Stomage'in canı biraz az. Orada bir anda 4 kişi oldu Isurus Gaming.
Yani bu biraz şanssız bir durum. Oyunu bozan etmen kesinlikle o alt koridor ikilisinin geriye dönüp SUP ekibinin, yani bizim ekibimizin karşısına gitmek istemesi şanssız bir durum diyebiliriz. Çok fazla ama burada sihirdar büyüsü harcadı Isurus Gaming o ilk skor için.
Evet, orada Dumbledoge mavi güçlendirmeyi çalmak için uğraştı ama şimdi Dumbledoge'u dürttü. Buzdan sütunuyla Klatos da oraya geliyor. Dumbledoge'un dikkat etmesi lazım. Bir anda 4 kişi oldu orada. Isurus Gaming Dumbledoge'un orada düşeceğini göreceğiz. Ve skor Horus'a gitti.
Yani şu an çok fazla daldık. Bu hataları yapmamamız gerekiyor. Dumbledoge tamam gezmeyi çok seviyor ama o görüş avantajı olmadan böyle tek başına gezmek böyle sıkıntılar yaratabiliyor.
Stomaged orada devam etseydi belki baskın yapacaktı ama şimdi orada Klatos'la Dumbledoge yine karşılaştı.
Ama Dumbledore
Dumbledoge skor verme diyeceğim ama ikinci defa üst üste büyük ihtimalle skor verdiğini göreceğiz.
ya aynı yerde verdi de. Bu hatayı yapmaması gerekiyor.
Yani aynı oyunu yedik şu anda. Ya sıçrasını verdi ama skor vermekten tabii ki iyidir. Burada
Yani karşıda Gragas'ın da sıçrası gitmiş oldu burada.
bu arada Thaldrin şimdi orada skor isteyecek ama orta koridorda döndü kameralarımız. Bakalım orada bir skor göreceğiz mi? Stomage'in dikkat etmesi lazım. Çok fazla hasar aldı. Orada evet düştüğünü gördük. Skorda Maokai'da kaldı. Dumbledoge da düşecek mi? Maalesef Dumbledoge'u da verdik. Bu esnada alt koridorda da Thaldrin skoru almaya başardı.
Yani 4 ve 2 orada beklemek biraz hata gibi. Hatalı bir hamleydi, bunu söyleyelim.
Orada yine tam istediğimiz şeyi yaptı SuperMassive ve tedbirli oyununa devam ediyor. Dumbledoge da biraz soluklanmıştır diye tahmin ediyorum. O kötü oyun başlangıcından sonra. Şimdi orada şahane bir sıçra, şahane bir ulti ve Zeikro saniyeler içerisinde düşüyor.
Oo, çok güzel bir oyun.
Bravo Naru.
İşte bundan bahsediyorduk. Güçlenmeyi bekleyip bu Naru'nun bu oyunları yapmasını bekleyeceğiz. Ve bu şekilde skorları aldık mı olay bitmiş demektir. Şu an için çok güzel durumdayız.
Çok iyi haber, evet. Gerçekten şahane bir oyun izledik.
Efektle birlikte, hızla birlikte.
Hızlı bir şekilde gelmeyi planlayacak büyük ihtimalle.
Evet.
Bakalım buradaki ejderha önündeki takım savaşı nasıl sonuçlanacak?
Burada dürtmeleri yemememiz gerekiyor. Achuu da dürtebiliyor ama şu an Varus'un dürtmesi çok çok daha kuvvetli. Bunu söylemek lazım. Ama takım...
Evet, ejderhaya başladık.
Bu arada ışından geliyor.
Arkadan Thaldrin geliyor. Bakalım ne olacak? Achuu ultisini kullandı. Orada ejderhayı almaya başardık.
Güzel bir şekilde aldık.
Şu anda orada Pride'ı düşüreceğiz büyük ihtimalle.
Pride kötü.
Hem ejderhayı aldık hem de skor aldık. Şimdi orada Thaldrin üzerine bayağı skor aldı.
M çok kötü pozisyonda.
Thaldrin düşecek ama orada biz bir skor daha alacağız.
M de düştü.
Emp de düştü. Şu anda harika gidiyor bu takım savaşında.
Zeikro'ya güzel geldi.
Dumbledoge dikkat et, orada düşme. Evet düşmedi. Harika. Katliama gider mi? Sıçrasını kullandı. Orada kovalamaya devam ediyor Dumbledoge.
Dumbledoge onu da kesecek.
Dumbledoge kesecek mi acaba diye bakıyorum. Şimdi kameralarımız oradan çıktı.
Çok güzel bir alay.
Müthiş bir Shurima alayı. Orada büyük ihtimalle Kratos'un da düşeceğini göreceğiz.
Baron bile alabiliriz şu an.
Bravo çocuklar. Orada Dumbledoge hala devam ediyor kovalamaya.
Aa.
4 skor birden aldık. Bir de ejderha aldık Noel'deyi.
Yani olması gereken buydu. Emp'in sıçrasının olmamasını çok güzel kullandık. Pride arada kaldı. Onu düşürdükten sonra takım olarak çok güzel Varus'a odaklandık. Varus'u düşürdükten sonra dediğimiz oldu zaten.
Ejderha avantajı bizde. Kule avantajı bizde. Bu noktadan sonra bu oyunumuza devam edip sonuçlandıralım ama Dumbledoge orada yine yakalandı.
Oo.
Vücut darbesi geldi. Ulti geldi. Bir skor daha gördük. Achuu dikkat etmesi lazım.
Achuu çok fazla vurdu.
Achuu şu anda 4'e 1 orada.
Achuu çok güzel oyun.
Wow! Orada skor almaya başardı 4'e 1. Achu'nun düşeceğini göreceğiz ama orada skoru alacağız mı diye bakıyorum.
Hala hasar vuruyor.
Naru şu anda Stomaged, evet ultiyi kaçırdı.
Stomaged, o ultiyi kaçırdı.
Arkadan Thaldrin geliyor.
Ama hazır geldi.
Azir de geliyor.
Halay geldi.
Halay da geldi. Orada Kratos'un düştüğünü gördük.
Çok güzel oyun.
Thaldrin geldi ama Thaldrin gelene kadar bütün olayı bitirdi bizimkiler.
Yani şu an Poppy'de olması lazım. Evet, Poppy'de baron güçlendirmesi var. Poppy'yi yollayın aşağıya. Orta koridora birinizi yollayın.
Ayrık ittirsin.
3-1-3-1 yapın.
Acelemiz yok. Daha vaktimiz var. Dolayısıyla
Yani kuleleri de bu arada çok rahat bir şekilde eritebiliriz. Azir'imiz var. İki tane nişancımız var. O kuleye hepsi birer tane vursa zaten %15, %20 canı gidecek o kulenin. Bu arada en kötü pozisyonda yakalanabilir.
orada ulti geldi. Hemen arındırını kullandı. Sıçrasını da kullandı Naru. Kaçmak zorunda kaldı.
Güzel bir sıçra.
Şimdi Dumbledoge arada kaldı.
Zeikro kötü pozisyonda.
Evet, Dumbledoge'un düştüğünü gördük. Stomaged orada şey yapıyor ama skor almayı başardı. Şimdi Stomaged üzerinde Maokai var. Orada skoru alabilecek mi?
Naru güzel yerden geliyor.
Şu anda Naru da arkadan geliyor mu diye bakıyorum ama hayır. Şu anda evet aldık orada skoru.
Thaldrin kesti.
Bir de Shurima alayı geldi. Evet, şimdi orada Thaldrin geliyor. Burada bir takım savaşı göreceğiz mi? Pride üzerinde inanılmaz bir hasar verdik. Orada Maokai düşecek mi? Hayır, düşmeyecek. Kule şu anda bize vuruyor. Dikkat etmek lazım. Çok fazla riske girmeyelim. Thaldrin orada skoru aldık.
Pride düştü.
Evet, orada Naru skorlarını almaya devam ediyor.
Achu'ya bakar mısın?
Şu anda şahane.
Achu'ya.
Orada Dumbledoge düşecek mi diye bakıyorum. Hayır, düşmedi.
Zeikro düştü.
Zeikro şahane düştü. Bravo Zeikro. Böyle düşmeye devam et.
Maçın sonunu görebiliriz burada.
Evet, orada kuleyi de alacağız. Orada inhibitör de alacağız. Zaten Nexus kulelerine de vuruyoruz.
Haberler güzel. SuperMassive 5. maçında 4. galibiyetini almaya başarıyor. Bu maç 35 dakika sürdü. İyi başlamadık ama çok iyi bitirdik.
Yani muazzam bir şekilde toparladık. Achoo'yu tebrik etmek lazım. Belki de SuperMassive'e geldiğinden beri gösterdiği en iyi performans buydu diyebilirim.